Evet, tam olarak buraya gelen kısma ilmeğimizi geçiriyoruz. Bir düğüm atıyoruz ve tekrar başlıyoruz. 1, 2, trabzanımıza devam ediyoruz. Yine aynı ilmeğe ikili trabzan, 3 adet ikili trabzan yapacağız aynı ilmeğe. 2, 3. Devam ediyoruz. Hemen yan ilmeğe geçiyoruz. Tekrar burada da 3 adet ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada da rengini de ayarlayayım. Şuradan tam netleşsin. Evet. İkinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzanımız. Dördüncü sıraya, dördüncü ilmeğe geldik. Arada sayarak ben kontrol ediyorum daha fazla olmasın diye. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Her bir ilmeğe 3 adet ikili trabzan. 5 tane oldu şu anda. Altıncısını yapıyorum. Evet. Şurayı içine doğru saklayayım. Altıncısı da oldu.
Şimdi buradan geri dönüyorum. Yine aynı şekilde en başta gösterdiğim gibi buradan geri dönüp ikili trabzanı yapıp son sırayı da bu ikinci sıra, son sırayı da sık iğne olarak geçiyoruz. Burada yine dördüncüsüne batıyoruz ve sabitliyoruz çiçeğimizin yaprağını. Devam edelim. Yine iki zincir çekiyoruz sabitlediğimiz yerden. Aynı şekilde yaprağın devamını yapıyoruz. İkinci yaprağımıza geçeceğiz. Bu sırada tam 4 adet yaprağımız olacak. Tekrar bu sırayı tamamlayıp görüşmek üzere. Evet, bu sırayı da tamamladık. Bu şekilde oldu. Artık son sıraya geçeceğiz. Bu sıraya da yapmak istiyorum ben, daha güzel marullu bir şekilde dursun diye. Hemen tam olarak orta kısımdan başlıyoruz yine. Şimdi size göstereceğim nereden başlayacağımızı. Yine aynı başlangıç kısmını bulmaya çalışıyorum. O yüzden başlangıç kısmından hemen yaprağın, yani bir önceki yaprağın orta kısmından başlıyorum. Bu şekilde şuradan tam olarak başlıyorum.
Yine burayı bir sabitleyelim. Bir düğümcük atalım. Yani evet. 2 zincir çektim ve hemen yanına battım. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar yanına batıp 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yan ilmeğe geçtim. Yine burada aynı şekilde bir önceki sıralarda da gösterdiğim gibi 3 adet ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yapıyoruz son sırada. Yine bu yapraklardan 4 ya da 5 tane olacak. Tam olarak emin değilim. 7 tane üçer boşluk aralarına bırakarak yapraklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Yapraklarımızı bitirdikten sonra tekrar görüşmek üzere. Nasıl durduğunu göstereceğim size. Birleştirme kısmını da göstereceğim. Arka kısmını yapacağım. Çiçeğin arka kısmı da aynı şekilde ön kısmı gibi olacak. Yuvarlak yapacağım ben. Arka kısmına çiçek yapmayacağım. Sadece ön kısmına yapacağım çiçeğimizi. Ve birleştirme kısmında ve bu çiçeğin bitiminde görüşmek üzere.